Merhaba. Magna Yüz Yogası'ndan Harika Aktepe ben. Bu çalışmanın içeriğinde parayı, bolluk ve bereketi hayatınıza daha kolay ve rahat bir şekilde çekebilmeniz için olumlamalar yer almaktadır. Bu çalışmada yer alan olumlamaları düzenli olarak her gün sabah ve akşam dinlemenizi tavsiye ederim. Çalışmaya başlamadan önce negatif inanç kalıplarından kurtulmak için şu sözleri söyleyin. Atalarımın para, bolluk, bereket ve zenginlikle ilgili beni etkileyen tüm negatif düşüncelerini ve yargılarını iptal ediyorum ve siliyorum. Para, bolluk ve bereket ile ilgili kendi negatif ve kısıtlayıcı düşünce kalıplarımı bırakıp hayatıma para, bolluk, bereket ve zenginliği olumlu bir şekilde çekebilmek için niyet ediyorum. Şimdi bulunduğun yerde rahat bir şekilde otur veya uzan. Gözlerini kapat. Derin derin nefes al ve yavaşça ver. Tekrar. Derin nefes al ve yavaşça ver. Tekrar. Derin nefes al ve nefesini verirken bedeninin gevşemesine izin ver. Burnundan nefes alıp vermeye devam et. Nefesinin bütün bedenindeki kasları rahatlattığını hisset. Tekrar nefes al ve ver. Eğer uygun bir ortamın varsa olumlamaları benimle beraber sesli, yoksa içinden tekrar et. Her türlü olumlu, bolluk ve bereket benim en doğal hakkım. İyi olan her şey benim hakkım. Ben bolluk ve bereket içindeyim. İstediğim her şey bana kolaylıkla geliyor. Evrenin sonsuz bereketini hak ediyorum. Ben değerliyim. Ben mucizeyim. Ben para mıknatısıyım. Para ile ilgili olumsuz düşüncelerimi iptal ediyorum.
Para bana her yönden kolayca ve zahmetsizce geliyor. Harcadığım paralar bana katlanarak geri geliyor. Her zaman çok param var. Ben parayı seviyorum, para da beni seviyor. Yaydığım enerji zenginlikle ve para enerjisiyle uyum içinde. Bolluk, bereketi ve parayı hayatıma çekme enerjisine sahibim. Evrenden bolluk ve para bana doğru akıyor. Evrenden bana gönderilen bütün bolluk ve bereketi almayı kabul ediyorum. İhtiyacımdan daha fazla sahip olduğum bolluk ve bereketi ihtiyacı olan herkesle paylaşıyorum. Ben bolluk ve bereket mıknatısıyım. Bolluğu ve bereketi kendime çekiyorum. Refah içinde yaşamayı hak ediyorum. Güzel olan her şey benim hakkım. Bolluk benim hakkım. Hayatım bolluk ve bereket dolu. Ben şükrettikçe daha çok para geliyor. Para gittiğim her yerde beni takip ediyor. Parayı kolaylıkla kazanıyorum. Yaşam sonsuz olasılıklarla dolu. Gelirim sürekli artıyor. Yeni gelir kaynaklarına açığım. Bildiğim ve bilmediğim kaynaklardan gelen gelirleri kabul ediyorum. Hiç bitmeyen sonsuz gelirim var. An be an gelirim artıyor. Ben başarılıyım ve zenginim. Ben yeterliyim. Para bana doğal olarak geliyor. Ben para mıknatısıyım. Hayat bolluk fırsatları ile dolu. Sonsuz bir enerji kaynağı içindeyim ve enerji kaynağını sevgiyle kabul ediyorum. Para sürekli hayatıma akıyor. Her zaman pozitif düşünüyorum. Evrende sınırsız bolluk var. Bolluk bana doğal olarak geliyor. Para kazanmak benim için kolay ve keyifli. Hayatımda para olmasını hak ediyorum ve kabul ediyorum. Hem zenginim hem iyi bir insanım. Zenginliğimin ve mutluluğumun tadını çıkarıyorum. En iyisini hak ediyorum. En iyisi bana geliyor. Mıknatıs gibi bütün arzularımı bolluk ve bereketle çekiyorum.
İhtiyacımdan fazlasını ihtiyacı olan insanlarla ve diğer canlılarla paylaşıyorum. Ben paylaştıkça bolluk bereketim çoğalıyor. Çok başarılıyım. Dengeli ve huzurluyum. Bolluk ve bereket sürekli hayatıma akıyor. Zenginlik enerjisiyle aynı frekanstayım ve uyumluyum. Her düşünceyle bolluk ve bereketi kendime çekiyorum. Büyük miktarda para biriktiriyorum. Harcadıkça daha çok param oluyor. Ben para mıknatısıyım. Her gün daha zengin oluyorum. Gelirim sürekli artıyor. Hayata saygı duyuyorum. Harika bir varlığım var ve bunu hak ediyorum. Ben para mıknatısıyım. Zenginlik ve bolluk için yaratıldım. Harcadığım para bana katlanarak geliyor. Para ile olan enerjim çok iyi. Para sürekli ve kolayca hayatıma giriyor. Kendimi kabul ediyorum ve onaylıyorum. Param çok bereketli, harcadıkça çoğalıyor. Harcadığım para bana katlanarak geri geliyor. Evrenin istediğim her şeyi bana vereceğinden eminim. Yaşamımdaki tüm maddi ve manevi bolluk ve bereket için şükrediyorum. Şükrettikçe hayatıma daha fazla bolluk ve bereketi çekiyorum. Ben para mıknatısıyım. Ben değerliyim. Ben mucizeyim.